Türkiye'deki misafirlerimiz, Suriyeli göçmenler, efendim Afgan göçmenler, diğer Orta Doğu'dan gelen göçmenler, buna karşı Amerika merkezli bir kampanya yürütülüyor. Bunun başında da Ümit ÖZDAĞ var. Yani Ümit ÖZDAĞ da kendi kimliğini ortaya koyuyor. Bu çok vahim bir uygulama. Yani Türkiye'deki Suriyeli kardeşlerimizle, Afgan kardeşlerimizle Türk milleti arasına nifak sokmak, düşmanlık getirmek, yok bunların adreslerini falan ihbar etmek, televizyonlarda bunlara karşı kışkırtmalar yapmak, yok bunlar efendim işte kadının bilmem bacağının fotoğrafını çekmiş, şuymuş buymuş. Bu tür propagandalarla Türk milletinin değerlerine dayanarak insanlarımızı kardeşlerine karşı harekete geçirmeye çalışmak ve şiddet uygulamaya bir nevi davet etmek, bunlarla mücadele ediyoruz. Bunların karşısındayız. O Ümit ÖZDAĞ'ı da buradan uyarıyoruz. Yaptığı iş Amerikan planlarına hizmettir. Çok açık söylüyorum. Amerikan planlarına hizmettir. Amerika'nın kaos planlarına hizmettir. Ve göreceksiniz, bunların sesini keseceğiz. İşte bugün başlıyoruz. Bunların sesini keseceğiz. Bunlar korkacak bizden. Bunlar Türk milletinden, Türk devletinden korkacak. Türkiye'ye karşı tertip yapmakmış, tuzak kurmakmış, bizi kardeşlerimizle yumruk yumruğa getirmekmiş, bıçaklarla kavgalar yapmak, sürüklemekmiş. Bu hayallerinden vazgeçsinler. Buradan kendilerine ihtar ediyoruz. Bu işin başını çeken Ümit ÖZDAĞ'ı buradan bir kez daha ihtar ediyoruz. O sinecek, göreceksiniz, pısacak. Biz onu pıstıracağız. Ortalıkta dolaşamayacak. Burada o kararımızı da bütün milletimize ve kamuoyuna buradan ilan ediyoruz.